Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasıyla Pisidya Bizans İmparatorluğu'nun eline geçmiş ve bölgenin önemli merkezleri yavaş yavaş gerileyerek eski değerlerini kaybetmiştir. Bu sönük çağ milattan sonra 11. yüzyıl sonlarına doğru Türk hakimiyetinin başlamasına kadar devam etmiştir. 1071-1100 tarihlerinde Anadolu'ya gelen Türklerden Kınalı aşireti Pisidya'ya gelerek Burdur'a yerleşmişlerdir. Selçuklu Devleti'nin egemenlik altına giren şehir 1075-1120 yıllarında sınır kenti olarak varlığını sürdürmüştür. Selçuklulardan sonra Hamitoğulları Beyliği'nin topraklarına katılan Burdur, 1. Murat döneminde Hamitoğulları Beyliği'nden satın alınmıştır. O dönemde Tirkimiş kazası olarak anılan Burdur, Yıldırım'ın 1391'deki seferi sonunda kesin olarak Osmanlı denetiminin altına girmiştir. 1920'de bağımsız sancak olan Burdur, Cumhuriyet'ten sonra 1923'te il durumuna geçmiştir.